Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme geldi ve gördüğünüz gibi yeni sezon da geldi. Bugün arkadaşlar yeni sezonu ve yeni güncellemeyi sizlerle beraber bakacağız. Küçük kupa kutusu geldi, hemen onu açalım arkadaşlar. Biliyorsunuz artık sezonlarda kupa kasmadığım için gördüğünüz gibi kötü bir kostüm geldi. Kupa kasmadığımız için arkadaşlar kötü bir kostüm geldi. Hemen şuradan alalım. Evet arkadaşlar, öncelikle dükkana girmek istiyorum. Dükkanda abi bir şey diyeceğim. Brawl Pass 139 liraya düşmüş arkadaşlar. Önceden 199 liraydı. O zaman arkadaşlar video başında hemen söylüyorum. Bu videoya arkadaşlar 40 like gelirse bu sezon arkadaşlar Brawl Pass alıyorum ve tüm hani fullleyerek alacağım arkadaşlar. 40 like sonra bu Brawl Pass'i alıyorum arkadaşlar. Umarım 40 like gelir diyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bulunduğumuz yer var. Buradaki yola göre kutu açacağız ve ekstra olarak da bu sezon gelen kostümleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle hızlı bir şekilde şuradan yeni sezonda gelen değişiklikleri size anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, normalde başlangıçta 500 altın verirlerdi ama artık 1000 altın veriyorlar ve burada da 1000 güç puanı var. Önceden 500'dü. Ve arkadaşlar eğer 48'e kadar gelirseniz de 3500 altın veriyorlar. Önceden bu sayı 1000'di arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi artık hesaplaşma dik şekilde duruyor. Önceden dik değildi ve burada yeni şeyler var arkadaşlar diyorum ve hepsini açıyorum. Onun dışında arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki şu solda rütbe muhabbeti altın olmuş. Mesela arkadaşlar bu nasıl oluyor diye soruyorsanız şöyle oluyor. İlkte arkadaşlar bronz 1, bronz 2, bronz 3, bronz 4, bronz 5, bronz 10'a kadar geliyor. Bronz 10'dan sonra arkadaşlar gümüş 1. Gümüş 1, gümüş 2, gümüş 10'a kadar geliyor arkadaşlar. Gümüş 10'dan sonra altın 1 oluyor. Altın 1'den sonra arkadaşlar altın 10'a kadar yeniden sayıyor. Ve altın 10'dan sonra elmas 1 oluyor 600 kupada. Elmastan sonra arkadaşlar mora geliyor. Elmas ondan sonra mor 1'e geliyor. Mordan sonra da arkadaşlar max kademe. Max kademede 1200 olursanız buna kanat ekleniyor. 1500 olursanız da sivri bir şeyler ekleniyor arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bir maç atmak istiyorum. Çünkü burada 3 tane ray var. Acaba o raylar ne işe yarayacak? Ve bu arada arkadaşlar burada da Shelly'nin görüntüsü değişmiş. Kimileri beğenmiş, kimileri beğenmemiş. Siz de beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde şuradan bir tane karakterimizi seçelim. Hemen arkadaşlar bir maç girelim diyorum. Bu arada arkadaşlar Brawl Loki artık burada galiba her zaman var. Her zaman olması benim için çok hoş oldu. Ben Brawl Loki'ni çok seviyorum biliyorsunuz. Ve arkadaşlar eğer ki isterseniz de bu videoya yorum gelirse de Rico'yu 1000 kupa yapacağız arkadaşlar. 1000 kupa yapma videoları da geliyor. Çünkü yorumlar arkadaşlar ünlü YouTuber'lar gibi kozmetik videoları değil de kupa kasma videoları yaparsan sevinirim demişti bir arkadaşımız. O yüzden arkadaşlar artık kupa kasma videoları da gelecek. Hatta yayın bile açmayı düşünüyorum. Çünkü çok son zamanlar harbiden çok kupa kasmadık. Sadece ah be. Sadece arkadaşlar kozmetik konusunda video çektik. Ama artık arkadaşlar şey yapacağız. Kozmetik dışında da kupa kasma videoları yapacağız arkadaşlar diyorum. Ve şuradan gelen Draco'yu kesmeye çalışıyorum diyorum. Ve hayır, ben onu yemem.
Evet, güzel. Şuradan Surge'e paslayalım topu. Güzel. Surge de golünü attı mı? At artık be. Hayır. Mortis yap bir şeyler kardeşim. Sen Mortis'sin. Sen gol atmak için geldin. Evet arkadaşlar, şurada savunuyorum. Güzel. Bak o ölmeli, bak o ölmeli. O şu an bizim başımıza çok pis iş çıkartır. Şöyle yapsam ne olur? Bir tane attım ve arkadaşlar o attığım gol girmedi ya. Tüh. Ben gol girer diye düşünmüştüm. Bu arada bu map çok güzel. Bu map'te bence çok güzel goller atılabilir. Eğer arkadaşlar isterseniz de bu videoya 25-30 like gelirse de bu map'te nasıl kolay gördüğünüz gibi mesela bu şekilde kolay nasıl gol atılır onu da arkadaşlar sizin için derlemesini yaparım diyorum ve şöyle bir tane ulti kullanıyorum. Aa, adam AFK, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi adamın AFK olması. Şöyle bir tane ulti, çok güzel bir ulti kullandım. Hayır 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 hayır, gitme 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 gitme, aşağı gitme, hayır. Neyse Surge onu alıp gelecek. Ben de arkadaşlar şurada adamları darlayayım. Surge onu alıp gelsin, ben de şöyle bir tane ulti. Çok güzel ulti attım. Ama adam zaten, ama abi kendi başına oynama. Bu arada sağa doğru atabilir. Şöyle evet, sağa doğru attı arkadaşlar dediğim gibi. Şuradan arkadaşlar Mortis'e doğru topu yolluyorum. Çok güzel pasladım ya, oynayın artık. Kimse oynamıyor. Şöyle bir tane ulti. Çok güzel bir ulti attım yine ya. Çok güzel ultiler atıyorum arkadaşlar. O top bize geri gelecek. Yavaş geldi. Evet arkadaşlar hala biraz zorlanıyoruz diyorum ve şöyle bir tane daha ulti kullanıyorum. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. Hayır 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 ya. O 20 saniye kaldı, hadi. Lütfen arkadaşlar, lütfen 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 hadi. Yenelim şu maçı. Güzel. Kes onu. Kes onu. Attım. Çok güzel. Direkt ultiyle attım arkadaşlar. Kendimi hiç riske sokmak istemedim. Ve şu anda 2-2 yaptık durumu. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar ekiple de kasmamı isterseniz ekiple de güzel bir şekilde kupa kasma videoları gelecektir diyorum ve gol yemiyorum ve şöyle attım ileriye. Abi bizimkiler bu arada gol yiyecek ya. Baksana şu işe. Tecavüze uğruyoruz resmen. Evet arkadaşlar maç yenildik. Ben hemen bir tane maç kazanıp geleyim. Çünkü şu raylar alınca ne oluyor çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar şöyle bir ulti atıyorum. Mortis'e pas veriyorum. Biraz daha hayır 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 yeme yeme yeme, oradan <laughs> yemeyelim. Arkadaşlar bu arada maçı bayağı bir kestim. Hani başlarını falan göstermedim. Çünkü sadece amacımız kazanmaktı ve gördüğünüz gibi 2-1 oldu. Çok güzel. Evet arkadaşlar 3 saniye kaldı ve gördüğünüz gibi maçı kazandık diyorum ve hemen Hızlı bir şekilde lobiye geçiyorum arkadaşlar. 952 oldu. Bunu arkadaşlar 1000 kupa yapacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bize 3 tane ray verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rayımızı aldıktan sonra ödülünü al diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa bunu açan galiba benimdir. Tabii ki de YouTuber'lar bunu açtı ama şu anda arkadaşlar sizin görüp görebileceğiniz normal bir şekilde bunu açan kişi benim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi açtığınızda ne oluyor? Güzel bir tane tüm engellerin üzerinden atlamak için ayakkabı verdi. Bunlar arkadaşlar maç içinde çok yarayacak galiba ve parlıyor. Çok güzel. Parlaması bayağı iyi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane kostümü aldık arkadaşlar. Hesabımız çok şanslı. Direkt bir kostüm aldık. Gördüğünüz gibi Graffiti Stu'yu sizlerle beraber hesabımıza kattık diyorum ve buradan arkadaşlar engellerin üzerinden atlama şeysi geldi. Kostümleri de arkadaşlar sizlerle beraber bugün bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kostümlerimizde Jake Oli var. Jake Oli bayağı güzel bir kostüme benziyor Subway Surf'teki. Byron'un bu Frank Byron şekli var. Bu da bayağı iyiye benziyor. Bunların hepsini tek tek oynamak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar bunlar uğraştıracak bayağı. Böyle arkadaşlar bu var. Sokak modası Emz var. Gravity Oli var. Bu bayağı kötüye benziyor. Bize de bu arada kötü bir kostüm çıkmış. Ender ve arkadaşlar DJ Poco var. Sadece şu DJ Poco'yu denemek istiyorum. O da yeni hiper şarj kostümü arkadaşlar. Hemen arkadaşlar deneme yerine geldim. Bakalım nasıl bir karakter. O atışlar çok güzel. Ulti de çok güzel arkadaşlar. Karakter çok iyi ya. Hiper şarj açtığımızda da şöyle çok güzel. Ben bayağı beğendim. Bu da arkadaşlar kutulardan geliyormuş eğer şanslıysak diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şunu çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu karakterle küçükken Subway Surf'te çok oynardım. Onun dışında arkadaşlar özellikle istediğim bir karakter yok. Bu da güzele benziyor ama yine de. Evet arkadaşlar kostümler bu şekilde. Kostümlerin daha hemen bir tanesini açtık sizlerle beraber. Onu da hemen seçelim şuradan. Evet arkadaşlar buradan da Graffiti Stu'yu aldım. Hatta bununla bir ele oynayalım hemen sizlerle beraber. İlk maçımıza geçiyoruz sizlerle beraber denemek için. Atışlarında efekt var mı? Bayağıdır efektsiz Stu'yla oynamıyorum ama şöyle atışlarında efekt var mı yok mu bilemedim de görünüşü çok da fena değil. Açıkçası diyorum. Da oradan gol yemeyelim. Aynen çok güzel. Şöyle bir girelim. Bir tane ateş edelim. Şöyle bir tane daha. Hop geri kaçtım. Bu Mortis bana saldırabilir. Gel. Gel gel gel. Bana gel. Bana gel. Ya ben orada mıyım? Allah kahretsin seni ya. Abi pas ver dediğim zaman bana pas versen hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Randomlarla kupa kasmak çok zor arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar benim kendi kostümüm daha güzel. Noel Baba Stu'yu zaten biliyorsunuz. Beraber almıştık videoda. İnternette yine çekmiyor. Şöyle bir tane pas attım şekilli şukullu. Hemen arkadaşlar geri kaçıyorum. Şöyle pat pat. Çok güzel. Adamın hiper şarjı doldu. Şöyle geri geldim. Çok hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Dynamike önümde. Şöyle bir tane ultimi doldursam çok güzel. Dynamike bendesin kardeşim. Tamam, sorun yok. Ben o topu almaya gidebilir miyim ki? Şöyle yetişemedik ya. Şöyle Mortis'e... Abi kimseye vuramıyorum ki. Mortis benim üstüme atlayacak bu arada. Ben onu hissettim. Neyse arkadaşlar şu anda bekliyoruz. Oradan bir şut gelecek. Hiç sorun değil. Bana gel. Abi bana gel artık ya. Bana gelmen lazım. Ben de öldüm zaten. Aa ölmedim dur. Çok güzel. İnternetimiz de çekmiyor ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla diyorum. Ve arkadaşlar şuradan takımıma yardım etmeye çalışıyorum. Ama bu Fang bana hiç pas verme taraftarı değil. Bak ben sana pas veriyorum dostum dedim de o da bizim karaktere geldi bu arada. Ve artık bakın arkadaşlar orada benim sayemde gol attı mesela. Tamam tabii ki de adamın kendi çabası var da ben o pası mis gibi düşünerek attım değil mi? Ama işte karşı takım pas, yani bizim arkadaşlarımız pas atmadığında abi ne yapıyorsun? Olmuyor arkadaşlar pas atmadığında. Olmuyor. Evet arkadaşlar ben şuradan gitsem. Durun. Ya dur yenileceğiz yine yenileceğiz ya Allah kahretsin. Aa yenilmedik. Ama ben öldüm. Oradan şut gelmezse gelse bile Fang tutar. Aynen. Arkadaşlar yenilmedik. Yenilebilir miyiz? Of çok güzel çok güzel çok güzel. Bizim Mortis attı. Ve arkadaşlar iki tane daha Ray gelecek galiba bana. 1800 kupada oldum. Eğer arkadaşlar istiyorsanız bu arada kutuya da kasarız. Büyük kutular açmak için diyorum. Buradan arkadaşlar iki tane daha Ray aldım. Ve gördüğünüz gibi buradan tümünü al diyorum. Gördüğünüz gibi iki tane aldık. 5 tane var. 6 tane olunca güç puanı, 8 tane olunca yine bir tane daha kutu açacağız. 2 tane daha verdim arkadaşlar. 5, 6, 7 olacak. O yüzden şu an kasmanın gereği yok. Ve buradan arkadaşlar 1000 güç puanı ve 1000 altın daha geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ilerliyoruz. Dükkana son kez daha bakıyorum. Dükkanda da arkadaşlar burada taşla alınabiliyor. Değer mi? Hiçbir fikrim yok diyorum. Burada başka bir şey var mı? Yeni kostümler gelmiş. Evet. Yeni kostüm Motorcu Buster. Bunlar da arkadaşlar ileride 1000 mücevhere alınır. İnanın almaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar oyun bu şekilde değişmiş. Her gün gelip 6 tane rayınızı toplayın. Ekstra olarak dükkandan da verecektir. Bunlarla beraber burada bayağı bir ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve ilerledikçe kutularımızı açacağız. Star hediyelerimizi açacağız. Bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı güzel gözüküyor. Bu arada arkadaşlar etkinliğin başlamasına 6 gün kaldı. Klanıma gelmeyi unutmayın. Klanıma gelirseniz beraber etkinliği tamamlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.